Scooby-Doo, <laughs> calling up to you. <laughs> Daranara, hepinize merhaba can. <laughs> Ha, aşırı mutluyum ya şu an. Çok uzun bir aradan sonra, çok uzun bir zamandan sonra oyuna düello modu geri gelmiş. Yani yalan olmasın, her gün Supercell'e lütfen düello modu geri gelsin diye mesaj göndermiş olabilirim. Beni mi dinlediler artık, yoksa başka oyuncular da mı vardı bu modun gelmesini isteyen bilmiyorum ama bu oyun modu Brawl Stars tarihinin en rahat kupa kasılan oyun modu. Çünkü tek hesap, yani tek hesapla yine yine ağzım hesaplaşmaya gidiyor, lanet olsun. Bu oyun modunda çok kolay kupa kasılıyor. Çünkü bu oyun modu tam anlamıyla bir bot modu. Kendim de dahilim buna. Bu oyun modunda genelde hep botlar oynuyor. Çünkü Piper alıyorlar ve Piper aldıktan sonra bir tane vurup, yalnız bunu söylerken bile benim ikinci savaşçımın Piper olması. <laughs> Aa, bugün çok mutluyum. Aa. Her neyse, bugün bugün keyfim yerinde. Bugün bu düello modu geldiği için aşırı mutluyum. Çünkü uzun zamandır düello modunu bekliyorum. Uzun zamandır sürekli bir kupa kaybediyordum. Sürekli bir kupa kaybediyordum. Zaten bu videonun sonunda göreceksiniz. Muhtemelen bir on on beş kupa kasmış olurum. on on beş kupa da çok önemli bu arada. on on beş kupayı kasamayanlar da var. Mesela ben haftalardır kasamıyorum. Bu arada öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Videonun başını sonundan altı yedi saat önce çektim. Birazcık böyle kafa karıştırıcı bir şey olduğunun farkındayım. Çünkü internet çekmiyordu. Ben de çok sinirlenmiştim diye oyundan çıkmıştım. Ayrıca e, kanalımda da topluluk gönderisi paylaşmıştım bu durumla ilgili. Öncelikle bir söylemeyi unuttuğum bir şey var. Piper ya da e, Spike ya da Jin gibi karakterler her zaman birinci savaşçı olarak kullanılmalı. Bu arada gösterdiğim takımları takım olarak değerlendirmemenizi istiyorum. Her birini ayrı ayrı karakter olarak değerlendirip içlerinden en iyi oynadığınız karakterlerden bir takım oluşturup öyle oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bütün karakterler tek başına ayrı ayrı işe yarıyor ama aynı takımda iyi bir oyunculuk yapamazsanız hiçbir işe yaramıyor. Şu an can çekişiyor bildiğin, Nita bana vuramıyor bile. Çünkü hem mesafem çok uzun hem de çok toksik bir şekilde oynuyorum. Ayrıca Piper ve Spike gibi takımlara, Spike ve Piper'la başlayan takımlara da çok etkili oluyorum bu şekilde şey yaparak. Jin'le başlayarak. Ama Jin'le başlamayı çok daha fazla kullanmıyorum. Çünkü genelde Spike'la oynuyorum. Spike'la girdiğim hiçbir maçı kaybetmiyorum ama birden fazla karakter göstermek istediğim için ve birden fazla takım göstermek istediğim için sadece Spike değil, Spike'tan başka karakterler, karakter, karakterler de göstereceğim. Eğer Jin, Spike ya da Piper ya da Bea gibi karakterler, Byron gibi karakterler oynuyorsanız kesinlikle amacınız hasar yemeden ateş etmek olsun. Vurmak gibi bir amacınız olmasın. Sadece ha- hasar yemeden ateş etmek.
Elbet ya bir tane denk getiremezseniz bir tane denk getirirsiniz. Bir tane vuramazsanız bir tane vurursunuz. Hani bir şekilde kazanmak çok aşırı kolay olduğu için mesela Edgar girmiş ama Edgar bu modda kesinlikle, özellikle bu modun bu haritasında özellikle işe yaramıyor. Çünkü her yerde Piper var, her yerde Nani var, her yerde Bea var. Sanırım üçüncü takım olarak Nani takımı. Buna Nani demeliyim sanırım. Çünkü genelde Nani'yi ilk karaktere koyuyorlar ve Piper, Bea gibi savaşçıları elemek için. Çünkü rastgele ateş ediyorsun ve bir iki tane vuruyorsun Piper'a. Küçük hasarlar. Ondan sonra hasar yiyorsun. Bilerek hasar yiyorsun. Sonra aksesuar basıp tekrar üzerine atıyor. O aksesuara bastığı gibi sen de aksesuara basıyorsun. Ve bütün hasar ona gidiyor. Aynısı Bea için de geçerli. Bir tane hasar yiyorsun. Böyle donmuş taklidi yapıyorum ben genelde Bea görünce. Yalnız şu anda çok kötü köşeye sıkıştım. Donmuş taklidi yapıyorum. Eşek arısını gönderdiği zaman eşek arısından ona çok yüksek bir hasar geri dönüyor. Bu şekilde çok kolay kazanabiliyorum. Şu an beni dondurdu ama bilmiyorum. İlk defa bu modda Gale'a kaybettim. Özellikle Nani gibi bir karakterle kaybettim. O yüzden bot olduğumu söyleyebilirim. Oyun zaten bot modu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Karşıya bir tane Piper gelse rastgele ateş edecek. Bir tane vurduktan sonra direkt aksesuarına basıp yapıştıracak. Çünkü bu. Çünkü bu, bu mod bu kadar. Bu yüzden bu modu bu kadar çok seviyorum. Çok kolay. Bot modu dememe kırılmanızı istemiyorum. Çünkü bu dalga geçmek ya da eziklemek için söylediğim bir şey değil. Bu kolay olduğu için söylediğim bir şey. Çok kolay. Mesela Byron oynamak burada o kadar kolay değil. Çünkü karşıma Piper gelirse bir vuruşta kesecek beni. Çünkü ikincisi zaten aksesuar. İkincisini zaten vurmuyor. Ya da aynı şey Bea için geçerli. İki vuruşta alacak beni. Ama bu tür şeylerde oyunculuğumuzu biraz konuşturmamız gerekebilir. Şu an ne söylediğimin farkında değilim. Ne? Ben ultimi nişan alarak attım. Ne? Geri sardırıp bakarak yorum atabilirsiniz. Ben nişan aldığıma eminim bu arada. Çünkü yani ben nişan almışımdır ya. Yani ilk defa nişan aldım. Onda da böyle yapması çok enteresan. Genelde otomatik basıyorum hep. Çünkü son anda son anda bir tane vuruşumla kazanmış olabilirim. Çünkü ölmemiş olsaydı beni kesecekti. Ayrıca bu modda Leon oynanmasını hiç sevmiyorum. Çünkü ya Leon'a karşı hiçbir şey yapılmıyor burada. Hani çok güçlü ama ulti dolduramazsa çok güçsüz. Ayrıca genelde şöyle yapıyorlar. İlk karaktere Stu'u koyuyorlar. Stu'u koyduktan sonra Stu'nun ultisini doldurup ölüyorlar bilerek. Öldükten sonra da bir sonraki karaktere, ultisini zor dolduran karaktere hemen böyle bir ulti vermiş oluyorlar. Bu Tara için geçerli. Tara'ya yapıla-, yapılabilir. Bu Pam'e yapılabilir. Diğer karakterlere yapılabilir. Şimdi ben Piper oynayamıyorum ya da ben Bea oynayamıyorum. Ben Nani de oynayamıyorum. Ben Jin'i de güzel oynayamıyorum, oynayamıyorum diyorsanız size çok güzel bir taktik göstereceğim. İlk savaşçıya Bibi ya da Mortis alıyorsunuz. Başka karakterler de alabilirsiniz ama en iyisi Bibi ya da Bibi ve Mortis. Ve Bibi ve Mortis'le zaten ilk savaşçılar genelde Jin gibi, Piper gibi uzun mesafeli karakterler olduğu için, bu arada Barzo gibi attım ultimi çünkü sabahtan beri, geceden beri böyle oynuyorum ve her seferinde bir tane vuruyorum. Muhtemelen ben vurduğum gibi üzerime ulti atmaya çalışacak. Konuyu fazla dağıtmak, uzatmak istemiyorum. Bu haritada genelde e, rakiplerin seçtiği karakterlere göre Bibi bir takımı taşıyabilecek güçte bir karakter. Tabi yıldız gücü varsa, hızlı gidebiliyorsa. Ama Bibi'nin yerine Mortis de genelde taşıyabiliyor. Çünkü ben genelde Mortis oynarken bu haritada <clears throat> köşede şu anda Crow'un durduğu yerde bekliyorum. Piper geldiği zaman iki tane ateş ettiği zaman ya da bir tane ateş ettiği zaman direkt ikinci aksesuarımı kullan- kullanıyorum. Direkt Piper'ın üzerine doğru gidiyorum. Bu arada saldım çünkü Crow'u alma gibi bir şansım yok. Can doldurmama izin vermiyor. Ama şimdi Pam'le birazcık acı çektirebilirim. Çünkü Pam, bilmiyorum, bence Crow'a göre, yalnız Crow. Crow mu dedim ben az önce? Her neyse, Crow'a göre çok aşırı böyle ezici gücü olan bir karakter. Mesela şey gibi düşünün. Barley ve Mortis gibi. Dynamike ve Mortis gibi. Tamam, Crow çok fazla hasar verebiliyor. Çok yüksek hasar verebiliyor. Can doldurtmuyor. Ama şu an çok odaklandım. Bunları dedikten sonra bir de kaybetseydim var ya, videoyu bitirirdim. Bir an, bir an gideceğim sandım ya. Bu videoya koyacağım son maç olacak ama çok kararsızım. Bu haritada Crow oynanmasına karşı değilim. Tabii ki Crow da oynayın. Crow da oynanır, oynanır ama birazcık anlamsız geliyor bana çünkü birçok karakter Crow'u iki vuruşta alıyor. O yüzden bu arada yanlış aksesuar almışım. İyi ki yanlış aksesuar almışım çünkü çünkü Supercell karşıma Penny atmış. Her, her attığını da vuruyor. Bu arada Penny'ler niye bu kadar güzel oynuyor? Madem Penny bu kadar güçlü bir karakter, herkes bu kadar güzel oynuyordu. Bunca zaman niye kimse Penny oynamadı? Penny'nin bir sürü kostümü var. Bir sürü çok güzel kostümü var. Mesela siyah tavşan Penny, Penny'nin en iyi kostümlerinden bir tanesi. Aynısı pembe tavşan için de geçerli. Sanırım ismi pembe tavşandı, hatırlamıyorum ama Bu arada karşıma sürekli Bonnie gelip duruyor. Bonnie'ye karşı oynayamıyorum. Bonnie'ye karşı oynamak çok zor. Ne zaman karşıma Bonnie gelse Bonnie'yi alamıyorum. Şu an kesinlikle Bonnie'lere kaybetmemin acısını çok kötü çıkaracağım bu Bonnie'den. Sadece bir tane daha tutturabilirsem. Videoda böyle bir karaktere karşı bir laf söylediğimde çok zorunuza gidiyor. Yani zoruna giden arkadaşlar için söylüyorum. Benim karakterle bir takıntım, bir problemim yok. Benim oyuncusuyla bir takıntım, bir problemim var. Mesela Bibi artık en sevmediğim karakter. Çünkü Bibi oynayan herkes tek yaptığı şey bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. O kadar tilt oluyorum ki artık buna. Hani o kadar çok bu geldi ki başıma. O kadar çok geldi. Aşırı tilt oluyorum. Aşırı böyle Bibi gördüğüm zaman oyunu kapatıyorum. Bibi gördüğüm zaman, Bibi'ye kaybettiğim zaman oyundan çıkıyorum mesela. Tabii Bibi sevdiğim karakterlerden biriydi. Hatta çok sevdiğim karakterlerden biriydi. Ama ama yani sürekli aynı şeyi yaşaya yaşaya bizde de bizdeki de sinir, öfke yani. Biz de dayanamıyoruz. Bizde bizdeki de psikoloji yani. Şimdi biliyorum boş yapmasan olmaz mıydı diyorsunuz ama olmazdı. Ben bu zamana kadar bütün videolarımda boş yaptım. Bu arada neyse bunu söylemeyeceğim çünkü o videodan hala utanıyorum. O videoyu neden çektiğimi bilmiyorum. İğrenç bir videom var. O kadar iğrenç ki çok ara ara böyle üç ayda bir, beş ayda bir birileri onu izleyip yorum yapıyor. O kadar şey ki yani ben bu videoyu niye çektim diyorum. Hatta ben o videoyu çekerken kız kardeşim gelmişti, sen ne yapıyorsun salak mısın demişti bana. Ben de niye ne yapıyorum demiştim. Videoyu, videoyu bu videodan sonra kaldıracağım. Bir daha kimse o videoyu izlemesin diye. Şöyle ultimi atmayacağım çünkü ultimi lobiye saklamak istiyorum. Bedava saklayacağım öyle. İçimden geldi. Neyse bu videonun devamı için ee, like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada sizi gerçekten çok seviyorum.